Kumar borcu nedeniyle kavga ettiği eşini öldürdü. Olay İstanbul Başakşehir'de bulunan bir sitenin bahçesinde meydana geldi. Birlikte yaşadığı eşiyle oturdukları sitenin bahçesinde konuşmaya başlayan EK ile eşi Nebahat Kurt arasında tartışma çıktı. Kumar borcunu ödemek için eşinden para isteyen EK iddiaya göre tartıştığı eşine yanında bulunan silahla bir el ateş etti. Başına kurşun isabet eden Nebahat Kurt yere yığıldı. Olayın ardından EK olay yerinden kaçarak uzaklaştı. Silah sesini duyan vatandaşlar durumu polis ve sağlık ekiplerine haber verdi. İhbar sonrası olay yerine gelen sağlık ekipleri yaptıkları ilk müdahalede Nebahat Kurt'un hayatını kaybettiğini tespit etti. Polis ekipleri sitenin girişine güvenlik şeridi çekerek vatandaşları uzaklaştırdı. Olay yeri inceleme ekiplerinin yaptıkları çalışma sonrası Nebahat Kurt'un cenazesi Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldı. Emekli subay olan EK ve ilaç pazarlama sektöründe çalışan Nebahat Kurt çiftinin ilk evliliklerini 10 yıl önce yaptıkları ve 2 yıl önce ayrılmaları sonrası yeniden evlendikleri öğrenildi.
Yavrum nasıl yapacağım orada?
Abla buyurun.
Oğlum nasıl yapacağım orada?
İşimizi yapamıyoruz.
Başakşehir İlçe Emniyet Müdürlüğü ekipleri olay sonrası kaçan zanlı EK'yı yakalamak için çevrede geniş kapsamlı inceleme başlattı. Olayı öğrenen Nebahat Kurt'un yakınları ise sinir krizleri geçirdi.